Gedik Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Uluslararası Piyasalar Müdürümüz Tarık Erden ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Tarık Bey.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Şimdi hazır sizi bulmuşken bir küresel piyasalarla başlamak istiyorum. Biraz endekslerle ilgili bu haftaki beklentileriniz nelerdir?
Endekslerle ilgili beklentimiz de bu hafta bilanço haftası tekrardan devam ediyor. Geçen hafta başlamıştı biliyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman uzun dönemli yaklaşık 2021'in başından itibaren uzun dönemli bir düşüş vardı endekslerde. Zaman zaman tepkiler veriyordu fakat kazandığının daha fazlasını iki katını neredeyse düşüşle sağlıyordu. Ekim'den bu yana da biraz daha yatay seyrediyor diyebiliriz. Şurada görmüş olduğunuz gibi üçlü dip yaptı son dönemde ve son geçen hafta artık endeks 10.000 Nasdaq'tan bahsediyorum. 10.750 seviyelerden yavaş yavaş yukarı toparlamaya başladı. 11.500 seviyelerdeyiz. Bugün baktığımızda da endekste 0.20'ler civarında diğer endekslerle birlikte düşüşler görüyoruz. İşte S&P'de 0.18'lik, Dow'da 0.33'lük, Nasdaq'ta 0.30'luk bir düşüş var. Yani bilanço dönemi özellikle şuradaki düşüş trendini kırdıktan sonra gelen bilançoların iyi olmasıyla biraz daha yukarıya seyretmesini bekliyoruz endekslerin. 12.000 seviyelerin üzerine atabilir diye düşünüyoruz.
Şimdi malum bizim yayınımızın konusu uluslararası piyasalar, hisse önerileri ve model portföy. Her hafta sizler model portföyünüzü güncelliyorsunuz. Ben bu haftaki önerilerinize geçmeden önce bir geçtiğimiz haftayı sizden dinlemek istiyorum. Nasıl kapattınız?
Geçen haftaya baktığımız zaman ortalama portföy getirisi olarak son haftada %3'e yakın bir portföy getirisi sağladık. Endeksinde 0.66 üzerinde bir getiri sağladık. Endeks değerlerine baktığımızda %2 ve Nasdaq'ta da %3,5'luk bir artış olmuştu. Bir tek Wells Fargo'da şanssız bir şekilde stoplandık. Cuma kapanışa doğru Amerika'da finansallar özellikle iyi hareketlendi yukarı yönlü. Fakat öncesinde bir aşağıya geldi ve bizi stopladıktan sonra yukarılara gittiler. Baktığımızda portföyün başlangıcından bu yana, Haziran başından bu yana %31.17'lik getirimiz var. Relatif olarak da %34'lük bir getirimiz var.
Bu haftalık bu şekilde geçtiğimiz haftayı tamamlamış oldunuz yani.
Aynen. Aynen.
Peki yeni haftada hangi hisselerimiz var?
Bu hafta iki tane banka hissesi aldık. Schlumberger geçen hafta %6'ya yakın bir artıyla kapamıştık. Orada biz hareketin devam edeceğini öngörüyoruz ve tekrardan bu hafta kattık. Procter Gamble var ve Netflix'i koyduk. Baktığımız zaman Morgan Stanley ile başlayabiliriz. Yine bilanço haftası dedik. Morgan Stanley'de bu akşam bilançosunu açıklayacak, dördüncü çeyrek gelir beklentilerini yansıtacak ve hisse başına 1 dolar 82 centlik bir gelir beklentisi var. 14 milyar dolar da gelir açıklamasını bekliyoruz dördüncü çeyrek olarak. Hisseye baktığımızda dediğim gibi en son Cuma günü yukarı yönlü bir hareket oldu bankalarda, finansallarda ve 91.66 seviyesinden kapadı. Bizim de portföy ekleme değerimiz de 90.70 ile 92.50 aralığında. Eğer buralardan alım gerçekleştirebilirsek 98.20'lerden pozisyonu karla kapatmayı umuyoruz. Aksi takdirde 87.80'de bir stopumuz çalışmakta. Oradan da pozisyonu yatırımcılar kol keserek kapatabilirler. İkinci olarak da Goldman Sachs var. Goldman Sachs da yine bu akşam açıklayacak 5.56 dolarlık bir hisse başı kazanç öngörüyorlar ve 10 milyar 790 milyon dolarlık da gelir açıklaması bekleniyor. Şirket son 3 çeyrekte konsensus tahminlerinin üzerinde performans sergiledi. Bir de geçen hafta bankacılık sektörü dediğimiz gibi hareketli ve yukarı yönlü hareket başlamıştı. Şurada da görüyorsunuz. Ortalamaların da üzerinde. Buradan gelen aşağı yönlü trendi de kırdığı takdirde 396.40 seviyelerinden pozisyonu karla yatırımcılarımız kapatabilir. Aksi bir durum olması durumunda da 354 seviyelerinden stoplayabilirler pozisyonlarını. Üçüncü olarak Schlumberger dedik. Schlumberger'de geçen hafta iyi performans sergileyen hisselerimizdendi ve gördüğünüz gibi hisse senedi 2020'nin Temmuz, Haziran ayından bu yana yatay ve yukarı yönlü şekilde bir hareketi var. Son haftada oldukça iyi performans sergiledi. Hatta son 10 gündür diyebiliriz. Burada bir takoz formasyonu var. Bu takoz formasyonu da yukarı yönlü kırdığı takdirde 62-70'li seviyelere kadar çıkmasını umut ediyoruz ve buralardan pozisyonunu kapatabilirler yatırımcılar diyoruz. Aksi takdirde de 56 seviyesinde bir stopumuz bulunmakta.
Bu hissede de Schlumberger'de de Cuma günü açıklayacak dördüncü çeyrek kazanç raporlarını. 0,68 dolarlık bir hisse başına kazanç öngörülüyor. 7,78 milyar dolarda dördüncü çeyrek gelirinin açıklanması bekleniyor. Ayrıca bugün OPEC aylık raporu açıklaması olacak ve Perşembe günü de Amerika'da ham petrol stokları açıklanacak. Bu hafta petrol tarafında oldukça hareketli bir hafta olabilir. O sebeple biz de portföyümüze ekledik, model portföyümüze. Bir sonraki hisse olarak da Procter Gamble hisse senedimiz var. Procter Gamble da Perşembe günü kazancını açıklayacak. Şirketin 1.58 dolar hisse başına kazanç açıklamasını ve 20 milyar 670 milyon dolarda dördüncü çeyrekte gelir açıklamasını bekliyoruz. 2020 yılından bu yana Procter Gamble'da finansal sonuçlar beklentinin üzerinde gerçekleşti. Bu da diğer hisselere, sektördeki diğer hisselere kıyasla daha düşük volatiliteye sahip olması nedeniyle biz model portföyümüze ekledik. Teknik olarak baktığımızda da 2022'nin Ekim ayından bu yana sürekli yükselen bir kanal içerisinde olduğunu görüyoruz. Şurada 21 günlük ortalamanın altında olduğunu görüyoruz en son kapanış itibariyle. Bunun üzerine attığı takdirde kanalın içerisine tekrardan gireceğini düşünüyoruz ve 162 seviyelerde yatırımcılar pozisyonlarını kapatabilirler. Şu an 151 seviyelerinde diyebiliriz. Aksi takdirde de 144,5 seviyelerinden de pozisyondan çıkabilirler. Son olarak da Netflix hisse senedimiz var. Netflix'te Perşembe günü dördüncü çeyrek sonuçlarını açıklayacak. 0,59 dolarlık bir hisse başına kar açıklamasını bekliyoruz. 7,84 milyar dolarda dördüncü çeyrekte gelir açıklaması bekleniyor. Üçüncü çeyreğe göre daha şirket marjında daralma olmasına rağmen kullanıcı sayısındaki büyümeyi sürdürmeye devam ettiler. Ve özellikle enflasyon sebebiyle kullanıcılarının harcamalarını kısmalarına rağmen de reklamlı yeni abonelik seçenekleriyle yeni yatırımcılarına ulaşma imkanı sağladılar. Hisse senedinin 328.40 ile 335 aralığında alındığında 356 seviyelerinde bakın pozisyonun kapatılabileceğini düşünüyoruz. Aksi takdirde 289 seviyelerinden de stoplayıp çıkabilirler. Yine aynı şekilde belirli bir kanalın içerisinde hareket etmeye devam ediyor Ekim ayından bu yana. Burada da biz olumlu düşünüyoruz ve diğer teknoloji hisselerine kıyasla biraz daha iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyoruz.
Peki, böylelikle sizden bu haftanın önerilerini de aldık. Önümüzdeki hafta zaten bu haftanın da bir performansına yine bakıyor olacağız. Pazartesi günü saat 17.15'te her hafta olduğu gibi Uluslararası Piyasalar Müdürümüz Tarık Erden'le yayınlarımız devam edecek. Dün Amerika kapalı olduğu için bülteni bugün çıkardılar. Dolayısıyla yayını da bugün gerçekleştirdik. Linkini videonun açıklama kısmına bırakıyoruz. Yine detaylı bir şekilde oradan da bültene ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Gedik.com bütün bültenler kısmından da yine diğer bütün bültenlerimize ulaşım sağlayabilirsiniz. Çok teşekkürler Tarık Bey değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. Bol kazançlar. Hoşça kalın.
YouTube kanalımızda yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın.